Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Buyurun.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Kusura bakmayın böyle sizi sıkıştırdık. Hayırlı akşamlar.
Gel buyur abi, sen içeri geç. Gel. İçeri gel arkadaşlar. Sen gel içeri başkanım.
Hoş geldin başkanım.
Başkanım kusura bakma, yerimiz küçüktü.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
Ha şöyle çok
Ayaktakiler çöksün. Gel amca gel. Gel sen gel. Gel. Hoş bulduk. Gel sen gel. Hatta bir kişi daha
Gelin içeri geçin abi, şöyle ileri doğru geçin. Gel. İleri doğru geçin.
Şöyle
Ha şöyle.
artık idare edeceğiz biraz.
Gelin.
Arkadaşlar böyle
Ahmet abi içeri gelin. Yaşlılar içeri gelsin, gençler dışarıda kalsın. Murat.
İnşallah.
Gel Recep abi.
Çayı
Tamam. Şimdi buradan da çay servisi yapalım.
Çay üstümüze.
Akif. Ben dışarıda durayım, ev sahibiyim.
Bunu çeke yok çekemeyiz.
Alo.
Arkasında şey var. Kalorifer var, kalorifer.
Ramazan bizim evde toplantı var. Sami abi geldi.
Var mı orada ayakta kalanlar?
Hemen gelsene.
Var mı yer boşluk?
Sen istersin içeri gelsene.
Aydın oraya biraz ya üstüne koy şey.
Gel sen, yer var gel.
Tamam, biraz daha.
Gel gel. Yaşlılar otursun aşağıya.
Biraz ilerleyin abi, ilerleyin.
Geç sen.
Bir saf daha
Geç geç.
Gel gel. Yaklaş yaklaş.
Gel ha.
Başkanım.
Otur abi otur.
Sen. Gelenlere verin.
Evet, nasılsınız? Ne var ne yok?
Sağ olun.
Allah razı olsun.
He.
Allah razı olsun.
Sen içeri geç, çek.
Başkanım sizi gördük daha iyi olduk.
Çek.
Gönlümüzü hoş ettin, hanemizi şen ettin.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ne demek?
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
İnşallah seçimlerden sonra da sizi başkan olarak görürüz.
İnşallah.
Allah Allah sizler sizler için de bizler için de hayırlısı neyse onu nasip
Yine Toki'ye de bekleriz inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
etsin.
Amin.
İnşallah.
Çünkü önemli olan bu şehrin kazanımı. Bizim belediye başkanı olup olmamızın çok önemi yok.
Tabii ki mutlaka.
Eğer biz belediye başkanı olduğumuzda Sivas'ımız güzelleşecekse, gelişecekse, sizler kazanacaksanız, sizin çocuklarınız kazanacaksa Allah bize nasip etsin.
Amin inşallah başkanım.
İnşallah amin.
Aksi halde, aksi halde bize güvenen, bize inanan sizleri mahcup edeceksek, bizim onurumuz, itibarımız zedelenecekse Allah bana nasip etmesin.
Amin.
Ben onu istemem.
O yüzden değerli arkadaşlar, ben hepiniz tanıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Allah'a çok şükür şehrimize, Sivas'ımıza beş yıl hizmet etme imkanı nasip oldu.
Alo.
Ve biz de bunu sizler adına, Sivas adına en iyi şekilde nasıl yapabiliriz?
Abi D üç ya sen biliyorsun evi. D üç.
beş yıl onun çabasını, mücadelesini ortaya koyduk.
Ha gel sen dışarıda. He.
Özellikle bildiğiniz gibi bu bölge bizim zamanımızda kurulan, yapılan bir bölge.
Yok yok. Camiden yukarı doğru gel. Balkondan çağrı ateşleri ne var?
Başkanım.
Işık yanıyor balkonda.
Ee,
Öylece de kaldı.
Elden Elden
Ona bir uzat, şunu bir uzat.
yok, yok, çay alalım sonra, sonra dursun, dursun, sonra alırım.
Hazır başkanım.
Ya tek başıma ben aldım, sonra içeriz.
İçtik başkanım.
Başkanım lütfen.
Ha.
Buyurun.
Ha.
Neyse şöyle dursun o zaman.
Şeref.
Tamam.
Bak şeref.
Şimdi,
Neyse başkan konuşsun da sonra biz alsın.
şimdi değerli arkadaşlar, gerçekten bir şehir için belediye lokomotif bir görev.
Gelin içeri arkadaşlar.
Belediyenin
Geç, içeri geç şöyle.
kendisi veya başkanı,
Arkadaşlar azıcık sıkışalım. Dışarı çok kalabalık.
Ha.
Başkanım kusura bakma neydi?
yok yok estağfurullah, siz kusura bakmayın.
Geç.
Gel, içeri geçin şöyle oturun.
Geç sizden daha geç.
Vallahi başkanım yani gönül ister daha böyle büyük bir, bir daha güzel bir.
Ol, olacak inşallah, ileride onları yapacağız. Biz şimdi öyle bir sohbet edelim diye düşünmüştük
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
ama Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Bakıyorum ki bizi gönlünüze, kalbinize koyuyorsunuz.
Aynen.
Onun için hepinize teşekkür ediyorum.
Vallahi başkanım ben İstasyon Caddesi'nde bekliyordum seni görmek için. Sırf seni görmek için.
Evet.
Seni yakalamak için.
Gerekir. Yarın İstasyon Caddesi'ndeyim zaten. Yarın orada.
O caddede bekliyordum ben.
Yarın oradayım. Neyse değerli arkadaşlar, şöyle kısa tutayım çünkü kalabalıksınız. Ee, ortam dar, sizleri de sıkmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Dediğim gibi e, belediye şehir için çok önemli. Belediye başkanımız veya ekibi gerçekten bu şehri çok ilerilere de götürebileceği gibi geri geri de götürebilir. Bu bakımdan orası kişilere makam değil, o makam vasıtasıyla şehrin kazandığı bir yer olmalı. Bu mantıkla bakmalıyız. Ee, bizim hizmet anlayışımızı, tarzımızı az çok biliyorsunuz. Muhakkak eksiklerimiz olmuştur. Hatalarımız olmuştur.
Sen şöyle gir istersen abi.
Bilmeyerek de olsa yanlışlarımız olmuştur. Ama şunu hepinizin çok iyi bilmesini isterim ki ben kendi adıma, toplum adına üstlendiğim o görevi Hazreti Ömer'in adaletiyle yönetmek anlayışında oldum ve bunun mücadelesini verdim. Belki bu yanlış anlaşılan oldu, doğru anlaşılan oldu ama niyetim, tarzım, anlayışım adaleti mümkün olduğu kadar korumak ve bunun gereğini yerine getirmek oldu. İlk göreve geldiğim zaman Ali Baba Gecekondu önleme bölgesini gezdim.
Aydoğan Gecekondu önlemesi, önleme bölgesini gezdiğimde bir şey dikkatimi çekti. Belediyemiz sağ olsun, Allah razı olsun onlardan da, benden önceki dönem için söylüyorum. Vatandaşımıza parseller oluşturmuş, belli bir meblağıyla, ki o zaman iki bin lira demişlerdi bana. iki bin lira karşılığı arsaları vatandaşımıza vermiş. Vatandaşımız da kendi imkanlarıyla ev yapmıştı. Ama baktığımız zaman bazı evler çok güzel, pırıl pırıl, vatandaşın imkanı var. Ama bazı evler adeta gecekondu şeklindeydi. Öyle evleri gördüm ki e, evin çatısı yok, bodrum katta vatandaş oturuyor. Emin olun boyası badanası yok, tuvaleti banyosu olmayan yerlerde gördüm. Ve burada biz bir karar aldık. Dedik ki biz vatandaşlarımıza ödeyebilecekleri, asgari ücretlinin ödeyebileceği rakam, ki o zaman asgari ücret yaklaşık dört yüz küsür liraydı. Bunun üçte birine yakın bir rakam yüz elli lira aidatla biz yani dar gelirli vatandaşımıza konut üretmeliyiz. Ve bu e, gecekondu önleme bölgesi mantığını değiştirmeliyiz diye düşündük. Burası da gecekondu önleme bölgesi olarak arsalar planlanmış, vatandaşa dağıtılmak üzere bekleyen bir yerdi. Ve biz o planı iptal ettik. Sosyal toplu konut adını verdiğimiz bu projeyi kendi imkanlarımızla yapabilir miyiz diye baktığımızda bunun çok zor olduğunu, o zamanki belediye imkanlarının da çok sınırlı olması nedeniyle uzun bir süre alacağını düşündük. Ve biz bu projemizi şu anki Sayın Bakanımız Erdoğan Bayraktar o zaman Toplu Konut İdaresi'nin başkanıydı. Kendilerine götürdük. Dedik ki bizim böyle bir projemiz var. yetmiş metrekare, yetmiş beş metrekare, iki oda bir salon ev yapacağız. İnsanın insanca yaşayacağı standartlarda evler olacak. Ve dedim bunların peşinatı maksimum iki bin lira olacak. Aidatları da yüz elli lira civarında olacak. O zaman televizyon taksiti derlerdi yüz elli liraya. O zaman televizyonlar pahalıydı biliyorsunuz. Sağ olsun onların da oluruyla biz bu projeyi Sivas'ta başlattık ve ilk sahipleri de sizlersiniz. Tabii el değiştirenler muhakkak olmuştur. Ama gerçekten o günün şartlarında bunu sunduğumuzda Oradaki arkadaşlarımız böyle bir şeyin neredeyse imkansız olduğunu söylediler. Başbakanımızın da sağ olsun katkısıyla bu bölgeyi bugün Sivas'ımıza kazandırdık.
Alo. Asım abinin evine gel. Sayın Başkan burada.
Burada esas olan sizlerin oturuyor olması değil.
Konuşma, toplantı var, çabuk.
Bu memlekette belki yüz elli lirayı da veremeyecek insanlar var.
Tamam o zaman. Gelsin gel çıkar. Tamam.
Emin olun, onunla ilgili de o zaman bizim projemiz vardı.
Tamam hadi.
Bu defa çok küçük, kırk beş elli metrekare, çok küçük. Hiçbir bedel ödemeden veya ödeyebileceği oranda, yani elli lira varsayalım. Önemli bir kısmını da gerekirse belediyemiz olarak biz üstlenmek kaydıyla öyle bir projede o zaman teklif etmiştik. Ama o projemizin ikinci aşamaya kalması tavsiye edilmişti. Bugün görüyorum ki gerek bu projemiz, gerekse o projemiz Türkiye'ye model oldu. Artık Türkiye'nin her tarafında hükümetimiz TOKİ kanalıyla bu projeleri yapıyor. Bir yerde siz onlara öncülük ettiniz. Güle güle oturun. Allah ağzınızın tadını bozmasın. Tabii ki
Allah vesile olanlardan razı olsun.
cümlemizden, tabii ki bizim dönemimiz Sivas'ta yeniliklerin başladığı bir dönem oldu. Eskiden belediyecilik anlayış, anlayışı şehrimizde yolları tamir eden, asfaltı, kaldırımı tamir eden, işte çim ekip üzerine birkaç tane kaydırak, salıncak koyarak park bahçe yapan bir anlayış vardı belediyecilik adına. İmkanlar ancak buna el veriyor düşüncesi hakimdi. Ama biz Allah'a çok şükür sizlerin de desteğiyle Sivas'ta belediyecilik anlayışını değiştirdik. Sosyal yardım mı yapılacak? Yapılıyordu. Bizden önce de yapılıyordu. Ama dedik ki bunu insan onuruna yakışır bir şekilde yapalım.
Alo.
Vatandaşımıza poşetle kendinizin belirlediği beş altı kalem ürünü verebiliyorsunuz.
Aleykümselam gel. Asım abinin evine gel. Sami burada.
Ama bazı evleri biz gittik inceledik. Vatandaşın evinde sekiz on kilo makarna var ama küçük bebeği var.
Ha başkan başlıyor.
Bebeğinin bezi yok. Onu alacak imkanı yok. İşte çocuğuna mama alacak imkanı yok. Diğer tarafta belli şeyler vatandaşımız tarafından, çeşitli dernek, sivil toplum örgütleri tarafından Fazla fazla verilirken asıl ihtiyacı olanları bulamadığını gördük. Ve bunları tabii alırken de insanların kısmen de olsa rencide olduğunu gördük. İşte aşevinden yemekler dağıtılıyordu. Biliyorsunuz aşevimiz vardı belediye olarak. Orada yemekler pişiyor. Mahallelerin değişik noktalarında bunlar vatandaşımıza dağıtılıyordu. Sefer tasıyla işte yaşlı amcam gidiyor oradan yemek almak durumunda kalıyordu. Veya özürlü vatandaşımız gidiyor oradan yemek almak durumunda kalıyordu.
Evine gidiyor.
Böyle bir izdiham ve bazı yemek alanların aldığı yemeği beğenmeyip giderken çöp bidonlarına attığını gördük. Ve dedik ki biz öyle bir sosyal yardım sistemi oluşturalım ki bir, burada vatandaşımız rencide olmasın.
Fiş burada var biliyor musun?
İki, vatandaşımız ihtiyacı olanı kendisi belirlesin.
Fiş burada var yani.
Biz belirlemeyelim. Biz bilemeyiz ki hangi ailenin neye ihtiyacı var. Üç, yemek yapabilecek konumda olan insanlar yemeklik malzemesini alsın, evinde istediği yemeği kendisi yapsın, çöpe gitmesin. Gıda Bankası adını verdiğimiz bir süpermarket oluşturduk. Muhtemelen birçoğunuz bilirsiniz. Telekom'un alt tarafında.
Hayat ağacı.
Ve gerçekten burası bir süpermarket standartında ve kalitesinde. Orayı donattık. Her şeyin en güzeli var. Kesinlikle kalitesiz bir ürünü kabul etmiyorduk. Tahmin ediyorum bugün de aynen devam ediyor. Vatandaşımız ihtiyacı olan bize müracaat ettiğinde o vatandaşımızın gelir düzeyi, nüfus sayısı ve benzeri ihtiyaçlarını tespit edip ona bir limit belirliyorduk. Varsayıyorum yüz elli liralık ürün alacaksınız. Ancak bizim oradaki ürünlerimizde K D V olmadığı için, kar olmadığı için, kira olmadığı için yüz elli liraya aldığınız ürün dışarıda en az iki yüz elli liralık ürün oluyordu. O ürünleri vatandaşımız giriyor süpermarkete, neye ihtiyacı varsa, lüks şeyler de var, çikolatasına varıncaya kadar her şey var. Alıyor, getiriyor kasaya, kasadan fişini alıyor, yüz elli lira. Para ödemeden alıp evine götürüyordu. Şimdi bir defa o vatandaş benimle direkt karşılaşmıyor. Belki bu benim aleyhime oldu bir siyasetçi olarak. Direkt elinizden aldığı zaman vatandaş bir yerde size e, karşı daha farklı oluyor. Ama biz bizim lehimize ve aleyhimize olmasını dikkate almadık. Biz vatandaşımızın Rencide olmadan ihtiyacını karşılamanın esas olduğunu düşündük. O süreçte bir şey dikkatimi çekti. Hiç unutmam. O zaman Sivas'ta et on dört lira civarındaydı. on dört on beş lira. Bizim orada da yedi lira. Et reyonunun sürekli dolu kaldığını gördük. Dedim ki arkadaşlara, neden kimse et almıyor? Dediler ki başkanım, limitlerini etle doldurmak istemiyorlar. Et orada. Ve baktım ki çok sayıda vatandaşımız da oraya kurban bağışı yapıyor. Dedim ki arkadaşlar, nüfus sayısına göre eti limit dışı tutun. Kaç kişisi var? Dört kişi. Yanlış hatırlamıyorsam yarımşar kilodan iki kilo. Limiti dışında her alışveriş yapan oradan vatandaşa eti biz limit dışı vermeye başladık. Okul döneminde vatandaşın çocuklarının kırtasiye ihtiyacı var. Kırtasiyeyi limit dışı tuttuk. Evlenecek çocuğu var. Çeyiz eşyalarını limit dışı tuttuk. Ve gerçekten bugün de dahil Türkiye'deki en mükemmel sosyal yardım sistemini şehrimize kazandırdık. İnşallah aynı anlayışla bundan sonra da devam edecektir. Şehrimize çok farklı projeler kazandırdık. Bildiğiniz gibi her alanda yaptığımız işi en ideal, en mükemmel şekilde yapmaya çalıştık. Hiçbir şeyimiz sıradan olmamalı diye düşündük. Biliyorduk ki siz Sivas halkı her şeyin en iyisine layık. Oğuzlar Parkı diye bir yer yaptık, açılışını yapıyoruz. Bana bir sürü eleştiri geldi. Dediler ki başkanım, böyle bir parkı yaptın ama çok özür diliyorum. Bizim insanımız bunu bir ayda, iki ayda kırar döker. Dedim ki gene yaparız. Yani toplum içerisinde sanki Sivas insanı en güzeline layık değil de sıradan şeylere layık gibi bir algı vardı. Biz o algıyı değiştirdik. Birkaç gün önce aynı benzeri parktan yaptığımız yerleri şöyle bir gezeyim dedim. Esentepe Parkı'na gittim. Oraya da aynı şeyi yaptık. Fatih Mahallesi'ne gittim. Değişik bölgelere gittim. Emin olun tabii ki zaman içerisinde belli yıpranmalar oluyor. Fakat Aynen hepsi duruyor. Demek ki Sivas halkı yapılanı sahipleniyor değerli arkadaşlar. O yüzden biz yaptığımızı halkımıza layık olacak şekilde yapmamız lazım. İşte toplu taşımından tutun. Doğalgaz yıllardan beri bu şehirde konuşulurdu. Ama Allah'a çok şükür iki bin beş yılında, iki bin dörtte göreve geldik. iki bin beş yılında Sivas doğalgazla tanıştı. Hava kirliliği hep konuşulurdu. Şehrimizin havası çok kirliydi. Türkiye'nin en kirli şehri Sivas derlerdi hava kirliliği bakımından. Ama artık Sivas'ta hamdolsun hava kirliliği yok. Neden? Doğalgaz geldi. Yaklaşık altı yüz yedi yüz kilometrelik bir hat döşendi o dönemde. İki yılda değerli arkadaşlar. Sivas'ta yağmur yağdığı zaman evlerin bodrumuna su dolardı. Neden? Çünkü yağmur hattı yoktu. Sivas'ın yağmur hatlarını yaptık. Yağmur yağdığı zaman istisnalar muhakkak olabilir ama ciddi anlamda sıkıntı kalmadı. Toplu taşım, aklınıza ne gelirse her alanda Sivas birçok şehre öncülük eder hale geldi. Bu bakımdan biz Allah'a çok şükür size layık olmaya çalıştık. Sivas'ımızı beş yıl dolu dolu yönettiğimizi düşünüyorum. Biraz önce de ifade ettim. Muhakkak yöntemlerde, sistemlerde eksiklerimiz olmuş olabilir. Hatalarımız olmuş olabilir. Bu dört beş yıllık süreçte de bunları gözlemleme, irdeleme, öz eleştiri yapma fırsatı da bulduk. İnşallah bundan sonraki süreçte Allah bize nasip ederse ben inanıyorum ki o günkü imkanlarımızdan bugünkü imkanlar muhakkak daha farklı. Çünkü ben belediyeyi devraldığım zaman kırk iki milyon bütçemiz vardı. Devrettiğim zaman yüz otuz milyon bütçeyle devretmiştim. Şu anda da iki yüz milyona yakın bir bütçe olduğunu tahmin ediyorum. Dolayısıyla bugün daha güçlü bir belediyemiz var. Onun için değerli hemşehrilerim, geçmişte yaptıklarımız hepinizin malumu. Biz bu birikimimizi, bu tecrübemizi tekrar sizlerin hizmetine sunmak istiyoruz.
İnşallah.
Sağ ol başkanım.
Bugün